Arkadaşlar. İbn Rüşd'e giriş yaptık. Bu, bu vesileyle e, ana hatlarıyla o mantık, dil, düşünce arasındaki irtibatı e, kurmada Farabi ile birlikte başladığımız sürecin son aşamasına geldik. Biz hatırlarsanız diyorduk ki e, e, felsefe tahsilüssade, e, mantık miftahussadedir. Dolayısıyla felsefeye girişi bu e, ilimlerin sayımı adlı eserle yapıyorduk. Daha sonra ona karşı eleştirileri El Munkız Minet Dalal adlı eserle veriyoruz. Bu sizin ikinci zırhınız oluyor. Ee, ve e, üçüncüsünü de Tedbirül Mutevahhid, bireysel yönetim okumaları bağlamında. Ee, önümüzdeki haftada bu Faslul Makal dördüncü zırhla. E, Hay bin Yaksa'nın ise beşinci zırh olarak hem pedagojik açısından onu e, gördük ve bize de onu hazırladınız. Ama önemli olan burada filozofların özellikle bu Farabi ile birlikte başlayan süreci ve ona karşı Gazali'nin Tehafütül Felasife, Makasudül Felasife'deki ele aldığı yöntemleri ve İbn Rüşd'ün de Tehafütül, Tehafütül Felasife yani e, bunun tutarsızlığını al, almasındaki bu şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani sistemlerin, bu paradigmatik dönüşümlerin kendi öncülleri içinden konuşulması gerektiğini. Bunu İbn Haldun, şey İbn Rüşd çok iyi diyor, belirtiyor. Diyor ki zaten onun en büyük özelliği biliyorsunuz Aristo'yu e, müelli, muallimi evvel ne diyor, e, ne yazıyor diye anlamaya çalışması. E, yani bu, bu nedenle de o Batı'nın o Rönesans'ı tetikleyici olan unsurları, o çoğulculuk, liberal demokrasinin arka planında işte yanlış bir şekilde felsefe din uyumlu çift hakikat diye yorumluyor falan ama arka planında e, Aristo'yu e, ne diyor diye anlayıp e, ona o, onun dediklerini yorumlamaya çalışması e, şey, e, bu şey önemli. İşte Latin skolastik ya da Yahudi İbn Rüşd'ün e, arka planında bu yöntem yatıyor. Dolayısıyla Gazali diyor, şey İbn Rüşd diyor ki her sistem kendi öncülleri içinden kurulur ve bu anlamda da e, İslam düşüncesini anlamak istiyorsanız buradaki temel parametreler tefsir, e, yani bu yorumlama parametreleri tefsir ve tevildir. İşte bugün hermenötik dedikleri aslında bizim de manevi yorumsama dediğimiz hususu e, bu, bu, bu çerçevede ele almıştık. Yani tevilin şartlarını ele alıyor ve bir de kadıl kudat olarak hem teorisyen hem pratisyen. Yani hem çok iyi bir felsefeci ve o diğer e, talimi ilimlerde vakıf, aynı zamanda hekim, saray başhekimi İbn Tüfeil'in e, e, tavsiye etmesi üzerine ve aynı zamanda önce Sevilla, yani bugünkü e, Sevilla, e, eski İşbiliye, e, İbn Arabi'nin de memleketi e, ve e, kadılığı yapıyor. Daha sonra baş kadılık yapıyor Kurtuba'da biliyorsunuz. Dolayısıyla bu Bu anlamda düşünecek olursak, işte eğer tevili bu çerçevede düşünecek olursak manevi hermeneutik ya da modern hermeneutiğin öncüsü, işte akılcılığın, rasyonalizmin, objektif araştırmaların e, e, temsilcisi olarak sunuluyor. Ama önemli olan felsefenin bu kıyasla ilgili bizim o tahsilü saadet dememizin sebebi tam olarak bu. Yani Allah'ı ve e, bütün var olanları bilmek için kıyasın bilinmesi lazım diyor. İşte bu, bu burhanın e, türlerinin bilmesi lazım. Ve bu çerçevede baktığımız zaman işte o tefakkuh kelimesini derinlemesine anlamanın karşılığında işte o fıkhi kıyas olduğunu e, ve filozofların e, alim, arif, abid, ariflerin işte itibar kavramına merkez e, merkez aldıklarını biliyorsunuz. Bu çerçevede bizim e, delilin butlağından medlulun da butlağını E, gerekir gerekmez tartışmalarını hatırlayın. Ama burada esas önemli olan vurgulayacağım husus tam olarak benim şu. Yani e, e, İbn Rüşd diyor ki kardeşim diyor mantık e, dediğiniz şey evrenseldir. Tamam mı? Yani e, bu e, Farabi'nin o Sirafi hocası e, işte bu hani Matta ile e, Sirafi e, arasındaki tartışmalarda mantık mı evrensel, dil mi evrensel tartışmasında tarafını net bir şekilde e, Farabi'den tarafa koyuyor ve diyor ki e, şimdi o Farabi'ye ayrıntılı bilgi vereceğim. Yani biliyorsunuz Hazreti din birdir, şeriatlar muhtelif. Tanrı farklı zaman mekanda, farklı dillerde konuşan insanlara gönderiyor. Bu çerçevede baktığınız zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselam Arapça konuşuyor. Hazreti İsa Aramice ve e, Aramice konuşuyor ama e, e, Grekçe, Yunanca ve şey biliyor. İbranice biliyor. Hazreti Musa İbranice konuşuyor. Dolayısıyla dille düşünce arasında irtibata baktığınız zaman lafız ile onun delalet ettiği manaya arasındaki karışıklığı nasıl giderebileceksiniz? Burada işte tarifler ve ifadelerden çok semboller kullanmanın daha doğru o, o bir öğretim yöntemi olacağını söylüyor şey İbn Rüşd ve bu anlamda da eğer bir modern felsefeden, bir sembolik felsefeden bahsetmek gerekirse bu, budur. Ben mesela bu çerçevede mant İbn Teymiye çalışırken onun Aristo mantığına yönelik eleştirilerini ve onda olası Stoa etkilerini çalışmıştım. Zaten Gazali'nin mantığa yönelik eleştirilerini biliyorsunuz ve o mantığın şey Yunan mantığına, daha doğrusu bizim peripatiklerden hareketle o Aristo mantığına yönelik eleştirileri ve kendisinin de Kur'an ayetlerinden hareketle o mantığın düşünme ilkelerini nasıl temellendirdiğini biliyorsunuz. Onları gördük. Ama önemli olan burada şu. Yani Farabi'nin Sirafi ile işte o Matta Sirafi'deki tartışmadan hareketle hocasının lehine taraf olması ve insanın düşünce temelinin altında yatan yapıyı ortaya çıkarmak eğer amaçsa işte burada ilk dönem Wittgenstein'a belki gönderme yapılabilir. Dil ile dünyanın şekli arasında bir e, türdeşlik, bir eşleme var mı? E, ya da bu ters eşleme şekline çekile, çevrilebilir mi sorunu yine geliyor ki burada Wittgenstein'ın olduğu gibi dilin şekliyle de dünyanın formu arasındaki bu e, idealize edilmiş bir dil olarak görülme sorunu ortaya çıkar ve bunu ben bizim e, e, Mustafa'ya açıkça söyledim. Hem Hacettepe tıpı bitirdi hem de dil e, felsefe bölümü bitirdi ve Viyana pozitivizmini son derece e, seviyor. Almancan var mı? Yok. E, İngilizcen var. Tamam, doğru. E, peki ideal dil felsefesi çalışırken e, bu bir e, Carnap'tan, bir Wittgenstein'dan daha iyi çalışma imkanı var mı dilsel olarak? Yok. Sen de yani tercümeler kanalıyla yapacaksın. O zaman şöyle yapsak dedim. Yani bu Farabi'nin dille düşünce arasındaki eleştirilerine dikkat etsek, e, İbn Rüşd'ün o Matta ve şey, lafızlar arasındaki o şeyi e, ayrımdaki o sembolik dilin kullanımına dair hususlara e, dikkat ederek bu Rudolf Carnap ya da erken dönem Wittgenstein'daki gibi ideal dil felsefesi ne karşı konmanın tarihsel temelini araştırsan. Çünkü felsefe tarihçisiysen kronolojik olarak bunu önceden bakmak şey gerekli. Bu analitik felsefe üzerine ki Antoni şey diyor, diyor ki bu anlamda diyor şey Farabi aslında Gilbert Ryle ve Augustin gibi daha sonraki ikinci dönem Wittgenstein'de olduğu gibi Oxford yirminci yüzyıl filozoflarını savunduğu genel dil felsefesine de karşıdır diyor. Dolayısıyla burada bizim eğer bir felsefe tarihçisi olarak konuşacaksak Viyana pozitivizmi ya da bu yirminci yüzyıl ideal dil felsefesi ve benzeri tartışmalara Farabi'den hareketle bir bakış açısı geliştirebiliriz ya da onların olası etkileri üzerine düşünebiliriz. Ya da İbn Rüşd'ün falan. Biliyorsunuz bu çerçevede baktığımız zaman e, biz e, Ebu Said Sirafi ile e, Ebu Bişir Matta Yunus arasındaki tartışmayı her, hepiniz biliyorsunuz zaten. E, eski gözlüğümü takmışım. Ben de diyorum ki niye diyor, bazen gözlüğüm Derim dinlensin falan diye şey yapıyorum falan. Şimdi e, dolayısıyla şey nedir? Bu e, ilimlerin sayımıyla başlama gerekçemiz, fıkhi kıyasla başlama gerekçemiz, Muaz İbni Cemel'le e, şey yapmamız ve burhan, cedel ve hitabet arasındaki farklılıkla kellimün nas ala kaderi ukulihimle e, başlama gerekçemizin arkasında bunlar yatıyor. Yani e, eğer dille lisan arasındaki ayrıma gitmesi, dil ve düşüncenin özdeş, lisanın ise düşüncenin ifade ediliş şekillerinden birisi olduğuna vurgusuna dikkat çekiyoruz. Dolayısıyla e, anlam zorunlu ve tabii olarak insanın zihninde bulunur ama bunları ifade eden lafızlar uzlaşmalı ve değişkendir. E, yani bir siteyi, bir devleti, bir şehri diğerinden ayıran hususlar tabii yapısı ve tabii karakterin yanı sıra orada yaşayanların oluşturduğu dil, yani lügat ile insanların kendi kendilerini ifade ettikleri araçlarda ayrılır. Her dil kültürel açıdan özgündür. İnsan iç konuşma olarak insan türünün azami müşterekidir. Ancak dış konuşma her toplumda kullanılan gramere göre değişir. Mantığı düşüncenin grameri, grameri ise dilin mantığı olarak görmesi bundan dolayıdır Farabi'nin. Ee, e, Bunu söylediği zaman ne çıkıyor? Sirafi'nin mantığın Yunan dili ve düşünceye yapısına özgü olduğu görüşünü reddederek onun evrensel yapısına vurgu yapıyor. Ve bu kelam ve fıkıhta daha sonra Gazali de bundan oldukça etkileniyor. Delillerin nasıl desteklendiğini ve garanti ettiğini gösteren itikadi ve siyasi sonuçları açısından o doğuracağı, mantıksızın doğuracağı hususlara dikkat çekiyor. Delilin butlağının da metnun da butlağını gerekir gerekmez mi? Bizim ele almamızın sebebi bu. Dolayısıyla görünenden hareketle görünmeyene ulaşma denilen paradigmatik deliline ve bizatihi fıkhi deliline dair tahlilleri mantığın toplumsal boyutuna işaret etmesi açısından son derece önemlidir. Şimdi eğer mantık öncelikle insan bilgisini, sınırlarını, konularını tarif edip aralarındaki bağı göstermesi, duyular, akıl ve haberi mütevatir yani geleneksel olarak aktarılan insanlığın fikri birikimini analiz etmede sahip olduğumuz veya olmak istediğimiz ya da ulaşmak istediğimiz şeylere nasıl ulaşacağımızı, hangi yolları kullanırsak işe yarayacağını göstermiştir. Makuller, yani dış dünya, bize gerçeklik diye sunulan şeyleri akletmede yanlış yapma ihtimalini ortadan kaldırmak, aklı düzelterek doğru yola ve hakka yöneltmek için gerekli bilgileri verir. Miftah-ı Saade'den kasıt da aslında e, budur. Çünkü niye? İnsanın doğuştan getirdiği temel düşünce ilkelerine göre yaptığı çıkarımlarda yanlış yapmamak için nelere dikkat etmesi gerektiği mantık sayesinde öğretilir diyor. Şimdi dolayısıyla bizim Bu e, dil düşünce e, arasındaki irtibat ve felsefeyi tahsilüssade, mantığı miftahussaade olarak görmemiz, onun o e, e, bu ayrımdan hareketle bu modern felsefede o genel e, dil felsefesi, ideal dil felsefesi ne yönelik çalışmalarda kronolojik olarak e, bu filozofları öncelemenin ya da onlardan haberdar olmanın faydalı olduğunu e, düşünüyorum. E, selamlar ve e, saygılar herkese.